İşte sonbaharın güzellikleri. Ne kadar güzel. Şimdi Ender Selim'e ya sarı yaprağı gösteriyor. Gördün mü ne kadar sararmış? Bizimkilerle yürüyüşe devam ediyoruz. Bugün hava bahar gibi. Çok güzel. Aa, kuzum benim.
Bir
Kardeş. Kardeş.
kaçtı niye?
Ne kadar güzel açmışlar. Arı çiçekten polen alıyor bak. Ne kadar güzel değil mi?
Üç tane.
Küçük ördekleri gördük.
İki tane var.
Evet, park yavaş yavaş kış görüntüsünü alıyor. Yapraklar dökülüyor. Şimdi parkın yukarısı bölümündeyiz. Burada çok sevdikleri bir yer var. Oraya bakacaklar. Orada oynamayı çok seviyorlar. Ay, burada beyaz bir güvercin.
Evet.
Selim güvercin.
Ben, ben baştayım ama ben on üç tane.